Merhaba arkadaşlar. Palme AYT Kimya Soru Bankası'nı çözmeye devam ediyoruz. 13. testimizde kalmıştık. Elektrokimyasal pillerin son testi. Birinci sorumuzla başlayalım. Pil sisteminde Y elektrodun miktarı 0,1 mol azaldığında, burada azaldığı ve arttığı kısma dikkat edin arkadaşlar. Elektrot azalan kimdi? Anottu değil mi? O zaman Y'yi anot olarak yazacağım. X'i katot. Hemen şöyle yazalım. Y'yi anot yazacaktık. X'i katot ya. X'in yükü artı M. Net tepkime şekliyle yazıyorum. Y artı N'e gitsin. Yükseltgensin yani. X katısı oluşsun. Kat sayıları nasıl bulacağız? Burada verdiklerine göre. 0,1 mol azalma olduğunda Y'de 0,2 mol artma oluyorsa bunun katsayısı 1, X'in katsayısı da 2 diyebiliriz. Yani 0,1 mol verdiği bilgileri yazıyorum. 0,2 mol. Yani siz onu tam sayıya dönüştürün. 1'e 2 demek istiyor. Net tepkimede de bu katsayıları yerine yerleştirin. Y'nin katsayısına burada 1 yazıyorum. X'in katsayısına 2. Nasıl bulacağız pratikten? Şöyle yapın artık. Kimyasal tepkimelerde toplam yük korunur diyorduk değil mi? Buradan artı 2m var. Hemen 2m yazıyorum. Sağ tarafta ne var? 1 çarpı n'den n var. 2m eşittir n çıktı değil mi? N yerine 2 yazarsam m yerine 1 yazacakmışım. Bakalım 1 doğru oldu. 1 mol Y 1 mol elektron vermiştir demiş. Bakalım Y'nin katsayısını kaç bulduk biz? Y N sayısını bulmuştuk. Y artı 2'ye gidecek. 2 mol elektron verecek. Bu yanlış oldu. İkinci kaba aynı sıcaklıkta sodyum sülfür eklendiğinde bu bilgi verilmiş, YS suda çözünmez, çöker demek istiyor. Bakalım bunu eklediğimizde ne yapar? Y iyonunu azaltırım demek istiyor. Ve iyonu azaltırsak denge ürünler yönüne kayar, pil gerilimi artar diyebiliriz. Bu da yanlış oldu. Cevabımız yalnız 1. İkinci sorumuzdayız. Gerilimler verilmiş aşağıda. Anot katot bir belirleyelim. Demir mi platin mi? Kimin yükseltgenme isteği daha fazla? Demirin. O zaman demir anot diyebiliriz. Platin elektrotta katot diyebiliriz. Ama çözeltimde platin yok arkadaşlar. Katotta çözeltideki yazılıyordu değil mi? Yani burada platini direkt eliyorum. Bunu yazmayacağız. Anota demiri, katota da çözeltimde olan gümüşü yazacağım ama dikkat, bu ters çevrilecek. Yani bu artı 0,80 volt olacak. Burada da çevirebilirim. Pil potansiyeli bu 0,44'tü. Bu 0,80, 1,24 volt olur. Bir doğru. İkiye bakalım. Katot tepkimesi platinin indirgenmesi değildir. Gümüşün indirgenmesi olacaktı. Demir elektrodun kütlesi zamanla azalır. Demir anot olduğu için yanlış sorulmuş, yalnız 2.
Üçüncü sorumuza bakalım. Pil sistemi çalışırken Y elektrodun etrafında gaz çıkışı gözlenmiş. Zaten burada hidrojen var ya, nasıl gaz çıkışı gözlenir? Hidrojen indirgenirse hidrojen gazına. Hemen denkleştirmeyi yapıyoruz. 2 elektron. Yani katot tepkimesini bulduk arkadaşlar. İyon gaza dönüşüyor, hidrojen iyonu. O zaman anotta, burası katot olduğuna göre anotta X çubuktur. Yani X'in yükseltgenmesi olacak. Şöyle de yazabiliriz. Yükü ne arkadaşlar? Nitratın -1 olduğunu bilmemi istiyor. X de artı 1'dir. Burada bir elektron verdi. Bakalım şıklara. İkinci kapta Y iyonu derişimi artar demiş. Y'yi yazmadık hiç değil mi? Yanlış. Hidrojen indirgendi çünkü. Katotta hidrojenin indirgenmesi tepkimesi vardır. Doğru. Pil şeması başa anot yazılırdı. X evet. Sağ tarafa da katot yazılırdı. Bakalım hidrojenin indirgenmesi. Evet, bu da doğrudur. Hangileri doğru? 2 ve 3 oldu cevap. Dördüncü sorumuzdayız. Burada derişimleri 1, burada da 0,1 verilmiş. Derişimler birbirinden farklıysa, standart koşullardan saparsa arkadaşlar hemen Nernst denklemini kullanın. Zaten altta ipucu da verilmiş. Sabit 0,06 alınsın diye. Bir anot katot belirleyelim. Demirin yükseltgenme gerilimi verilmiş. Çinkonun dikkat indirgenme gerilimi. Ben bunu da yükseltgenme yaptığımda artı 0,76 olur değil mi yükseltgenmesi? O zaman çinko daha büyük. Buna anot diyorum, demire katot diyorum. Şimdi tepkimelerin düzenlenmiş hallerini tekrar bir yazmak istiyorum. Çinko ne olacak? Anot, çinko artı 2'ye 2 elektron, E0 değeri artı 0,76. Demirde ne olacak? Katot olacak. Artı 2, artı 2 elektron demir katısına gitti. E0 değeri eksi 0,44 alıyorum bu sefer. Çünkü ters çevirdik. 2 elektronlar gitsin. Çinko katısı artı demir artı 2. Çinko artı 2 artı demir katısı şeklinde yazdım. E0 pili bir bulalım. Standart pil gerilimi 2, 3, 0, 32 volt çıktı. Ama bu pil şu an bu 1, bu da 0,1 molar olduğunda gerilim nedir? İşte buradan E pil eşittir diyorum. Nernst denklemini kullanacağız. E0 eksiydi. 0,32 eksi 0,06 alınız denmiş sabit. Bölü N alınan verilen elektron sayısı 2 yazacağız. Çarpı logaritma K'ydı arkadaşlar. K neydi? Hemen tepkimemize bir bakalım, net tepkimemize. Bunun K sabitini nasıl yazarız? Ürün bölü girendi. Katılar yazılmıyordu. Ürünlerde kim var? Çinko artı 2 derişimi. Girende kim var? Demir artı 2 derişimi. Kat sayılar varsa üssü olarak yazmayı unutmayın. Burada kat sayılar birebir yazmıyorum.
Kısa yoldan nasıl yapıyorduk? Anot derişimi bölü katot derişimi diyorduk ya. Buradan da gidebiliriz bu soruda. Zaten anot olan çinko, katot olan da demir. Bunu da ispatlamış olduk. Derişimleri yerine koyalım. Çinkonun derişimi ne kadar? 1. Katotun demir artı 2'nin derişimi 0,1. Bu ne oldu burada? 1 bölü 0,1 10 oldu. Log 10 bu da 1'dir. Yani sonucumuz 0,32 eksi 0,03 oldu. 0,29 volt olur cevap. Pil gerilimine yukarıdaki işlemlerden hangileri her zaman etki eder demiş. Neden her zaman diye sormuş. Birinci yargıya bakıyoruz, basınç değişimi. Basınç gaz varsa etki eder değil mi? Bazen şimdi çözeltimde hidrojen iyonu varsa şöyle yazıyorduk. Hidrojeni indirgiyorduk biraz önce yaptığım örnekteki gibi. Gaz basıncı arttırılırsa dediğinde hidrojen gazını arttırıyorduk. Denge sola kayar, pil gerilimi azalır diyebiliriz. Ama gaz yoksa orada basınç etki etmez arkadaşlar. Su buharlaştırma. Su buharlaştırma ne yapar? Derişimi arttırır. Anotun ya da katotun derişimini değiştirmek tabii ki de pil gerilimini her zaman değiştirecek. Sıcaklık değişimi etkiler arkadaşlar. E0 pilden aklınıza gelsin zaten. Şunun anlamı neydi? Standart koşul 25 derece bir atmosfer basınçta ölçülmüş ve birer molarlık çözelti için ölçülmüştür. Zaten derişimi değiştirince o yüzden değişiyor. Sıcaklığı değiştirince o yüzden değişiyor diyebiliriz. Her zaman 2 ve 3 etki eder. Altıncı sorumuzdayız. Potansiyel farkını arttırmak için, yani pil gerilimini arttırmak için demiş, neler yapılabilir? Şimdi bakalım anot kim, katot kim? Bu bilgi verilmiş altta. Çubuklara bakıyoruz. Çinko daha aktifmiş. O zaman çinko anot, bakır katottur diyebiliriz. Ama dikkat, çözeltimde bakır yok. Ne yapacağız yani? Tepkimeleri tekrar bir yazayım. Çinko yükseltgensin, hidrojen indirgensin. Bu tepkimeyi benden yazmamı bekliyor. Şu şekilde yazdık. E0 değeri de 0'dır. Tekrar ediyorum. Şimdi bakalım yarı tepkimeler üzerinden soruyu cevaplayabiliriz. Net pili yazmadım. Birinci kaba sodyum sülfür eklersem arkadaşlar ne sodyum ne sülfür var birinci kapta ama bu bilgi verilmiş altta. Çinko sülfür suda az çözünür. Bu ne demek? Çinko çöker diyor çinko sülfür. Çinko artı 2'yi azaltma etkisi olarak anlayacağım. Yani çözeltimdeki çinkonun bir miktar çinko artı 2'nin dibe çöktüğünü söylüyor. O yüzden Zn artı 2'yi azalttık. Denge ne olur? Ürünler yerine kayar. Pil gerilimi artar. Bunu alabiliriz.
1 molar sülfürik asit eklersem ikinci kaba. Burada bir dikkat. Elimde 1 molar vardı. 1 molar ekliyorum ama H2 var değil mi? Aslında diyor ki bana 2 molar H artı eklemek anlamına geliyor bu arkadaşlar. O yüzden kendinden daha fazla derişim ekliyorsam hidrojen iyonu derişimini arttırdım anlamına gelir. Denge ürünlere kayar. Pil gerilimi artar, bunu da alırız. Aynı derişimle ekleseydim değişmezdi. Çinko elektrot yüzeyi elektrodun kesit alanını arttırmak, kütlesini arttırmak asla değiştirmez. O yüzden cevap 1 ve 2. 8. sorumuzdayız. Bakır elektrotlar aynı elektrotlar aynı çözeltiye daldırılmış arkadaşlar. Derişim pili diyoruz. Şimdi A, B molariteleri bilmiyoruz ya. A küçük B ise derişimi küçük olan A ise burası anot olurdu. Burası katot olur o zaman değil mi? Derişimi küçük olan anottu. Bir nolu kaptaki elektrottan 2'ye doğru elektron akışı olur mu? Anottan katoda doğruydu. Bu doğru olur. Derişimler eşitse pil gerilimi sıfır olurdu. O pil çalışmaz diyorduk. A B'den büyük olursa o zaman ne olur? A daha büyükse bu taraf katot olur bu sefer. Burası anot olur. Öyle yazalım. Ona göre cevaplayalım. Tuz köprüsünde katyonlar katota giderdi. Katyonlar birinci kaba gider bu sefer. Bu da yanlış oldu. Zaten yanlış sorulmuş.
7. sorumuzdayız. Yukarıdaki pil sisteminde pil potansiyeli Y'nin yükseltgenme potansiyeli ile X'in indirgenme potansiyelleri toplamına eşittir bilgisi verilmiş. Yani Y yükseltgeniyorsa arkadaşlar Y anottur, X de katot elektrottur diyebiliriz. Tepkimeleri de yazalım. Y yükseltgensin Y artı 2'ye 2 elektron vererek, X de indirgensin 1 elektron alarak. Alınan verilen elektron sayıları eşitlenecek. O yüzden burayı 2 ile çarpacağız. Bakalım zaten birincide pil tepkimesi sorulmuş. Y yükseltgenmiş, X indirgenecek. Evet ve X'in katsayısı 2 olacak. Bir doğru. Y X'ten daha aktiftir. Evet, anot daha aktiftir ki anot seçilmiştir. X artı iyonları derişimi arttırılırsa pil potansiyeli X artı derişimi girenlerde artarsa denge ürünlere kayar, pil gerilimi artar diyebiliriz. Üçüncü yargıda doğru, hepsi doğru.
Dokuzuncu sorumuzdayız. X ve Y gerilimleri verilmiş. 0,03 mol X ile 1,04 gram Y ki burada Y'nin MA'sı da verilmiş. Hemen onu da bir mol yapalım. 1,04'ü 52'ye bölelim. Bu ne demek? 104 52 iki katı olduğuna göre 0,02 mol Y etkileşir demek. Net tepkimeyi yazalım arkadaşlar. Kim anot, kim katot yukarıdan anlarız. X'in gerilimi daha fazla değil mi? 2,37. X yükseltgenecek. Yani tepkimem şu.
Y de indirgenecek. Net tepkime şekliyle yazıyorum. Artı M bilmiyoruz. X artı 2'ye gidiyor. Yükseltgeniyor. Y de Y katısına indirgeniyor. Katot olarak yazdım. İşte bunlar da bana katsayılar hakkında yorum yaptıracak. 0,03 mol X'ten varken 0,02 mol de Y'den tepkimeye giriyormuş. O zaman 2'ye 3 yazacağız arkadaşlar. Yani X'in katsayısına 3 yazalım. Y'nin katsayısına da 2 yazalım diyor. Buradaki X'in katsayısına 3 yazdım. Y'nin katsayısını yine 2 yazdım. Yük denkliği korunurdu değil mi? Elektriksel yük korunur diyordu kimyasal tepkimelerde. O zaman burada ne kadar geliyor? 2M değil mi? Diğerlerine bakmam çünkü bunlar 0 değil mi? Verilmemiş. Buradan 2M yük geliyor arkadaşlar. Buradan ne geliyor? 3 çarpı 2'den 6 geliyor. Burada yük yok yine. O zaman M eşittir 3 bulduk zaten. M sorulmuş. 10. sorumuzdayız. Altın ve platinden oluşan bir pil verilmiş. Net pil tepkimesine bakalım. Altın ne oluyor? İndirgeniyor. Platin yükseltgeniyor arkadaşlar. 0,22 çıkmış. Baktık aşağıda da altının yükseltgenmesi verilmiş. O zaman ben burada indirgenme yazacağıma göre ne yapalım bunu? 1,42 yazalım. Artı 1,42 diyorum. Artı diyorum. Biz ne yaptık? Katotu yazdık, indirgenmeyi. Bir de E0 anot diyelim buna. Yani platinin yükseltgenme gerilimini bulacağız buradan. O da kaç çıkar? 1,42 kaçla toplarsak 0,22 çıkar? Eksi 1,20 olur değil mi? 0,22'den 1,42'yi çıkardım. Eksi 1,20. Kimi bulduk? Platinin yükseltgenme isteğini bulduk. Hemen yazıyorum. Platin artı 2'ye gidiyor. 2 elektron verme gerilimini bulduk biz burada. Bakalım sorulara. Tuz köprüsünde katyonlar kime gider? Yazalım bu arada. Biz neyi biliyoruz? Altın indirgeniyordu. Altın tarafı katot, platin anot olacaktı. Katyonlar katota gider. Doğru. Platinin indirgenme gerilimi, biz yükseltgenmesini eksi 1,20 bulduysak indirgenme gerilimi 1,20'dir. Doğru. Şematik gösterim anot başa yazılırdı platin. Katot da sona yazılırdı. Doğru. O zaman hepsi doğru diyebiliriz. Bu soruyla birlikte 13. testimizin sonuna geldik arkadaşlar. Elektrokimyasal piller soruları burada bitti. Bir sonraki derste görüşmek üzere.